Günümüzde sizin bahsettiğiniz, ımm, zihinsel ve kalp açısından olayları değerlendirme aslında bir bakıma duygular mı, mantıklar mı'nın bir başka deyişi aslında. Günümüzün toplumu bize dediğiniz gibi mantıksal hareket edersen üzülmezsin. Yani mantıkla devam et. Yani duygular seni üzer. Çünkü herkes mantıkla hareket ediyor. Kimse senin duygularına önem vermiyor gibi bir, e, düşünce yapısıyla oluştu ve biz de bunlara kodlandık. Yani her bulduğumuz olumsuzlukta da şunu dedik. Ya işte bak gö-, gördün mü? Kendimizle konuşuyoruz. İşte bak seni yine kimse önemsemiyor. Seni yine kimse önemsemiyor. Peki bizim anlam arayışımızın başkaları için önemli olması çok mu önemli? Yani sonuçta biz kendi iç huzurumuzu sağladıktan sonra başkalarının bizi onaylamasına ihtiyacımız var mı?
Tabii ki de yok. Aslında burada çok güzel, eee, konulara hocam değindiniz. Mesela birincisi bahsettiğiniz noktada o korku dediğimiz olay, hani kişinin kendisiyle yüzleşme hali ve oradaki bir ön yargılarımız var yani bu noktada.
Hı hı.
Müthiş bir ön yargıları insan. İkincisi ise konfor alanımızdan çıkmıyoruz hocam. Yani çıkmak istemiyoruz. Konfor derken tabii yanlış anlaşılmasın burada rahat koltuk, yani rahatlama anlamındaki o ilk birinci tekil manasını kastetmiyorum oradaki konforda.
Hı hı.
Konfor dediğim şey de bir şeyi denediysek mesela evle iş arası yolumuza, e, bakalım mesela hep aynı yollardan gidip gelen insanlar zümresi haline geldik. Yani deneyimlemiyoruz hocam. Farklı yollarda aslında birçok farklı yollar da var mesela.
Hı hı.
Hayır, yani o artık motor refleks olmuş gibi hep aynı yol, aynı yoldan eve, aynı yoldan işten eve, evden işe gidiyoruz.
Hı hı.
Ve bu noktada da insan çok çabuk artık bir şeyin çünkü monotonlaşmaya başladığı anda sıkılma meydana gelir.
Hı hı.
E, hayatın kendisine baktığımız zaman hiç de aynı değil. En basitinden yine iklimlere bakalım. İşte geçen senenin Mayıs, otuz bir Mayıs'ı ile bu senenin Mayıs'ı çok daha farklı.
Hı hı.
Mesela bakın iklimi her şey çok değişiyor ve hiçbir şey eskisi gibi değil. E, ama biz insanoğlu bağladığımız şeyde işte konfor alanından çıkmama adı altında aynı şeyleri tekrarlıyoruz. İşte burada da sıkılganlık dediğimiz durum meydana geliyor. İşte bunun için gelmemesi için sürekli insanın deneyimlemesi lazım. Sürekli keşfetmesi lazım. Çünkü insan öncelikle hocam şunu kabul etmesi lazım. Birbirinin varlığına muhtaç olan bir yaratığız biz.
Hı hı.
Yani hep ötekiyle olan bir, yani ancak varlığımızı bir başkasıyla sürdürebiliriz, devam ettirebiliriz. Önce yani bunu kabullenmek ve bunu anlamak hiç de zor olmaması gerekiyor. Evet, zihinsel ve düşünsel manada bunu anlıyoruz, bunu kabul de ediyoruz ama hareketlerimize, davranışlarımıza pek yansıtmıyoruz. Mesela bir pikniğe gidildiği zaman bir kişinin piknik, e, faaliyetini gerçekleştirdikten sonra, e, dikkat etmeyen kişi için söylüyorum. Mesela çöplerini ortada bırakması. Ya bu davranışın altında aslında şöyle bir düşünce var. Sanki sen varsın sadece, sen geldin, orada o durumu deneyimledin, tattın, sanki senden sonra birisi de gelmeyecek.
Hı hı.
Yani o senin bıraktığın çöple karşılaşmayacak gibi bir algı var.
Hı hı.
Aslında mantık olarak bunu biliyor. İşte akıl olarak bunu biliyor.
Hı hı.
Ama e, pardon, duygu olarak bunu biliyor. Ama mantığı o anda şunu sokuyor. Yani salt akıl şunu diyor. Tamam işte diyor, işini gördün ve çık git diyor.
Hı hı.
Ondan sonra bunun altına başka işte ahlakı koyabiliyoruz, gör, görgüyü koyabiliyoruz, etiği koyabiliyoruz. Birçok e, terminolojik terimlerle, kavramlarla bunu açıklamaya çalışıyoruz. Aslında burada temelde şu var. İnsanların e, varoluşunu sürdürme ve anlam arayışını sürdürmenin akıllı, kalbi rehber kıldığı zaman hayat bir anda o problemli, o kasvetli, o gri, o siyah dediğimiz durum aslında bir anda aydınlık, bembeyaz bir hale gelebiliyor.
Hı hı.